Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. otuz Eylül iki bin yirmi dört günlerden pazartesi günü haftanın açılışını yapıyoruz. Artık haftayı yani ayı da bitiriyoruz. Ee, yeni ayın açılışını yapacağız. Bugün özellikle nasıl bir gün geçirdik onları değerlendireceğiz. Bu hafta bize özellikle hangi veriler bekliyor yine altını çizerek onları belirteceğiz. E, şu an için ons altında bir gerileme var. E, onları tabii ki e, üzerine basarak anlatacağız. Şimdi şöyle söyleyelim, Kuyumcu Kent olsun, Kapalı Çarşı olsun. Özellikle altın satışı yönünde bugün hareketlilik vardı. Kimisi özellikle altın daha fazla düşecek yeteri noktaya vardı. E bundan sonraki süreçte daha da düşme ihtimali olduğu için ben bozayım düşüncesine girdi. Saygı duyarım. Ben gelenlere de söyledim. Benim bir hedefim olduğunu özellikle sohbet etmek isteyenlere tabii ki herkese söyleyemeyiz bu durumu. Herkesle paylaşamayız iş yoğunluğundan dolayı. Ama ister istemez e, özellikle fikir beyan eden, fikir sohbet etmek isteyenlere özellikle iletmeye çalıştım. Çünkü altındaki hedefimiz belli. Sene sonu üç bin beş yüz dört bin T L baremine oturabilecek bir gram altın T L beklentisi içerisindeyiz dedik. E, saatlerimiz bu arada yirmi üç otuz civarı arkadaşlar. E, işin açıkçası yine geçe kaldık. Evin artık son toparlanma süreçleri. E, biraz da yorgunluk var üzerinde ister istemez. Videoyu da çok uzun tutmayacağım. E, biliyorsunuz ufak bir yangın e, sorunu geçirmiştik ama dumanın girmediği delik kalmayınca e, ister istemez her noktaya da ulaşmaya çalışıyorsun. E, her noktadan kokuyu en azından e, evde hem çocuk hem e, eşim ister istemez kendimiz de tabii yaşadığımız için e, ve aynı zamanda tabii ki ikinci bebeğimizde çok şükür beklediğimiz için, eşim hamile olduğu için e, sağlık açısından hiçbir sıkıntı kalmayana kadar elimizden geldiğince çabalamaya sarf ediyoruz. O yüzden de böyle geçe kalıyorum, kusuruma bakmayın. E, Dolar T L'ye baktığımız zaman beklentimizin altında bir ilerleyişi var. otuz üç doksan, otuz dört yüz otuz şeklinde özellikle fiyatlanan bir dolar T L var. Dolar T L'de otuz, en azından otuz dört altı yüzleri görebileceğimizi düşünüyorduk. Fakat teknik temel bu işin kalmadı yani. Harbiden e, tamamen kalp atışı olmayan ince bir çizgi içerisinde giden bir dolar T L görüyoruz. Bunu daha önce de belirtmiştik. sekiz liralarda, on iki liralarda, on dokuz liralarda yaşadık. yirmi üç, yirmi üç elli civarlarında yaşadık. Daha sonrasında tabii ki ne yazık ki başımıza gelenleri gördük. Dolar T L'nin artmasını değil doğru fiyatlanmasını bekleyen taraftayız. E, bu konuda özellikle not olarak herkese de iletelim bunu. Euro T L otuz yedi seksen dört, otuz sekiz sıfır yetmiş şeklinde fiyatlanmakta. Euro'da da bir miktar yükselişin olduğunu ama e, beklediğimiz seviyede olmadığını söyleyebiliriz. Aslında düne nazaran bir ufak bir e, düşüş olsa da en azından otuz sekizin üstünde kendini koruduğunu görüyoruz. Dolar kadar e, kötü durumda değil. Onu söyleyebiliriz. Euro dolar paritesi bir on bir, bir on bir elli beş seviyesinde. E, burada kısa sürede bir sıfır dokuz elliler ihtimaller dahilinde olsa da beklentim benim sene sonuna kadar süreçte bir on beşleri test edebileceği, bir on beşlere varabilecek bir euro dolar paritesi görebileceğimiz. Sterline baktığım zaman kırk beş nokta on üç, kırk beş nokta altmış, kırk beşin üzerinde seyretmemiz pozitif en azından sterlin için önümüzdeki günler için. C H V otuz dokuz seksen, kırk nokta otuz dört, kırkın üzerinde seyretmesi pozitif. Bunu söylemekte fayda var.
Has altın bugün nerelere geldi? üç bin on iki, üç bin otuz üç, üç bin seksenlerden bu rakama geldiğimizi unutmayalım. Ons iki bin altı yüz seksenlerden iki bin altı yüz otuzlara geldi. O, özellikle ons altında ve gram altın tarafında bir gevşeme, onsun geri çekilmesi has altını geri çekti diyebiliriz. Burada özellikle altın için alım fırsatları bir miktar olsun kapıyı çalacak gibi duruyor. Ons'ta tabii ki cuma günkü tarım dışı istihdam verisinin baskıları olduğunu, Fed tarafında yani Powell tarafında konuşmanın yapılacağı için konuşmanın baskısı olduğunu hem Bitcoin tarafında hem altın tarafında yaşayabiliyoruz. Gerçi altının kardeşi gümüşte de yaşadığımızı söylemekte fayda var. Burada has altındaki rakamlar üç bin otuz üç. Buradan yine gibi rakamlar destek noktasında gelebilir. iki bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz maksimum görebileceğimiz noktalar gibi duruyor benim düşüncemde. Yine rakamsal olarak önümüzde kademeli bir şekilde üç bin iki yüz T L'ler test edilebilecek gibi duruyor ki ons altında iki bin yedi yüz otuzlu rakamlar uzak değil. iki bin altı yüz otuzlu rakamlardayız. Kademeli bir şekilde iki bin altı yüz seksenler kalıcı geçilirse iki bin yedi yüz, daha sonrasında iki bin yedi yüz otuz, iki bin yedi yüz seksenli rakamlar test edilebilir gibi duruyor ons altın tarafında. Gram altın tarafına baktığımız zaman iki bin dokuz yüz doksan yedi üç bin kırk şeklinde fiyatlanmakta. Orada tabii ki ister istemez makas aralığının bir tık daha açık olduğunu görmekteyiz. Gün içerisinde özellikle arkadaşlar e, sabah saatlerinde yani saat onla e, yani dokuzda açılıyor diyelim dükkanlar. dokuzdan on bir arasında makas aralığı yirmi beş otuz liraları buldu. Daha sonrasında piyasalar açılmış olsa da yine makas aralığına baktığımız zaman on beş liralar on dört liralara da gezdi. Normal şartlarda üç buçuk dört liralar okey, katlanabilir makas aralıkları. Hani beş lira, altı lira, yedi lira yerine göre, merkezine göre, kuyumcusuna göre değişir. Hani bizim özellikle piyasamızda baktığımız zaman beş lira altı lira idealdir. Ama onun dışında bugün on beş liralara kadar özellikle piyasa açıkken ulaşmış bir makas aralığı gördük. İşte özellikle volatiliteli günlerde, alış satışın yüksek olduğu günlerde bu tarz böyle makas aralıklarını görebiliyoruz. Bunu söylemekte fayda var. Ha, ben bu tarz işte makas aralıklarının yüksek olduğu zamanlarda alış satış genelde gerçekleştirmek istemem. Ha, çok ciddi bir düşüş olur. Orada bir elimde stepne T L, stepne e, dolar vardır. Onsa giriş yaparım. Veyahut da T L ile altına giriş yaparım. Değerlendirmeleri gerçekleştiririm. Düşüncem böyle. Kurlara geçmeden önce burada tabii ki genel itibariyle bir haber akışına bakalım. Bitcoin tarafında özellikle Powell konuşmasının baskısı var dedik. Lagarde'ın konuşması bugün itibariyle gerçekleşti. Euro dolar paritesindeki özellikle bir on beş hedefimi konuşmadan sonra gerçekleşti. Hani netleştirdiğini en azından kendi içimde söyleyebilirim. yüzde iki hedefinin olduğunu, hani faiz indirimi gerçekleşecek olsa da Fed Powell tarafında faiz indiriminin daha fazla olacağının bize göstergesi oldu. Bu da dolar endeksindeki gevşeme Euro dolar paritesinin Euro'nun daha fazla değerlenmesine sebep olacak gibi gösteriyor. Buna da dikkat etmekte fayda var diyebilirim. Bunun dışında genel itibariyle borsamıza bakalım. Borsa bugün itibariyle dokuz bin altı yüz yetmiş beşler, dokuz bin altı yüz elliler test edilebilir demiştik. Kademeli bir şekilde maksimum dokuz bin dört yüz elliler ana destek noktası. Buralara varacağını çok düşünmüyorum fakat e, BIST yüzde tabii ki aşırı bir gevşeme olursa, e, çünkü Kasım ayında artık bir faiz indirim beklentisi içerisindeyiz. E, Kasım ayındaki faiz indirim beklentisine kadar enflasyon açıklanacak bizim tarafımızdan.
Yanlış hatırlamıyorsam Perşembe günü olması lazımdı. Ee, özellikle bu verilerin takibinde olacağız ki BIST yüz içerisinde dokuz bin altı yüz yetmiş beş kademeli bir şekilde tekrardan dokuz bin sekiz yüz lira atma gücümüzün olduğunu söyleyebilirim. Buradaki hedefimiz neler? on iki bin dört yüz BIST yüz içerisindeki birçok kıymetli şirketimiz olduğunu, orada özellikle sepet yapmanın mantıklı olabildiği düşüncesi içerisindeyiz ki e, sene sonuna kadarki süreçte e, finish çizgisinde borsanın yüz güldüreceği düşüncesindeyim. Bunu özellikle aktarmakta fayda var. BIST otuz on bin yedi yüz seksen şeklinde fiyatlanıyor. Burada tabii ki BIST yüzde otuz tarafında da bir miktar yükselişin olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar BIST banka tarafına baktığımız zaman şöyle on dört bin dört yüz on şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Özellikle borsa tarafına tercih edilebilecek şöyle bir e, sepetimizde neler bulunabilir düşüncesine baktığımız zaman özellikle aktarabileceklerim ki e, özellikle şöyle borsa tarafında kağıdımızı tekrar alalım. E, Tüpraş tarafında yüz elli beş civarlarında fiyatlanıyoruz. E, BİM dört yüz doksan üç, Türk Hava Yolları iki yüz seksen altı. Burada Tüpraş'taki performans en azından beklentim yüz yetmiş beş kademeli yüz seksenlere varabileceğim. BİM tarafında dört yüz doksan üç, altı yüzlerden buraya geldiğini unutmayalım. Tekrardan altı yüzleri test edebileceği enflasyonist bir ülkedeyiz. O yüzden parakende sektörler içerisinde market olan BİM'i tercih etmek bana kalırsa mantıklı gibi duruyor. Türk Hava Yolları on doların altındaki bir Türk Hava Yolları her zaman ucuz olduğunu söylemiştik. iki yüz seksen altı T L, üç yüz T L'nin altında bana kalırsa Türk Hava Yolları sepette tutmak mantıklı olur gibi duruyor. Sasa'ya baktığımız zaman dört nokta yirmi sekiz şeklinde fiyatlanmakta. Orada da beşin üzerine atılması aslında Sasa için ideal rakamlar diyebilirim. Doğuş Oto temettü olarak da güzel verimli olan Doğuş Oto iki yüz on sekiz rakamlarda, en azından iki yüz yetmişli rakamlar bizim için gerçekçi rakamlar diyebilirim. Banka tarafına pek yatırım gerçekleştirmiyorum ama Akbank altmış iki T L'de fiyatlanıyor. Garantide Akbank tercih edilebilir gibi duruyor borsa tarafında, özellikle söyleyebileceğim. Bitcoin'de baskı var dedik. Bitcoin'e hemen bir yer atalım. Bitcoin altmış üç bin altı yüz yetmiş beşten fiyatlanan altmış beş bin dolarlardan geri çekilmenin olduğunu söyleyebiliriz. Burada Bitcoin tarafındaki hedefimiz belli. Sene sonuna kadarki süreçte yüz on beş bin dolarların beklentisi içerisindeyim. Kademeli bir şekilde yüz otuz beş bin dolarları da gösterebilir. Burada özellikle kripto tarafında da sene sonuna kadarki süreçte sepet yapmanın mantıklı olabileceği düşüncesindeyim. Bu da e, zaman içerisinde sene sonuna kadarki süreçte finish çizgisine vardığımız zaman Bitcoin tarafında, kripto tarafında da yüzümüzün gülebileceğini bize gösteriyor. E, bunun dışında Ethereum iki bin altı yüz on, üç bin doların üzerine atması lazım. sekiz bin beş yüz, dokuz bin dolar hedefini var. A D A sıfır otuz sekiz, bir dolar. Sol yüz elli altı, iki yüz elli dolar. Doge sıfır on bir, sıfır on ikileri görmüştük. Bir gevşeme geldi. bir dolar hedefimiz var. AVAX yirmi sekiz dolar. Yine orada da yüz yirmi dolarlık bir hedefimiz var. Ripple sıfır altmış iki, bir buçuk dolarlık bir hedefimiz var. Litecoin altmış altı doksan yedi yetmiş dolarlardan buraya tekrardan geri geldik. Burada da yüz otuz dolar hedefimizin olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bir fiyatlamalara da çok kısa bakalım. yirmi iki ayar iki bin yedi yüz kırk alış, iki bin dokuz yüz satış, on dört ayar bin altı yüz otuz alış, iki bin dört yüz yetmiş satış. Burada tabii ki taşsız ürün tercih etmek özellikle işçilik anlamında daha az kayıp için önemli. Gümüşün onsuna baktığım zaman otuz birlere geri çekilme olduğunu, otuz doksan yedi seviyesinde aslında otuz birlerin bir tık üstündeydi. Geri çekilme olduğunu görmekteyiz. T L bazında otuz iki doksan dört, otuz dört altmış şeklinde makas aralığı ciddi açık bir şekilde gümüş T L'de devam ediyoruz. Gümüş T L'de özellikle söyleyebileceğim makas aralığı açıkken alım yapmanın çok mantıklı olmadığını, alım noktası özellikle alış otuz iki buçuk otuz üçlü rakamlar tercih edilirse daha mantıklı gibi duruyor. Gümüşün dolar karşılığı parça fiyatı dokuz yüz altmış dokuz dolar alış, bin on dört dolar satış şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Rasyoda şu an seksen dört nokta doksandayız. doksanlardan geri çekilme oldu. yetmiş beş dolar kademeli bir şekilde yetmişlere geri çekilme beklentisi içerisindeyim. Gümüş altından daha çok parlayacak benim düşüncemde. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz on alış, dört bin dokuz yüz altmış satış, yarım altın dokuz bin yedi yüz doksan, dokuz bin dokuz yüz yirmi, tam altın on dokuz bin beş yüz seksen, on dokuz bin yedi yüz seksen, ata lirası yirmi bin yüz on, yirmi bin üç yüz, gram ise kırk sekiz bin altı yüz elli, kırk dokuz bin üç yüz otuz, ata beşli yüz bin, yüz bir bin sıfır elli, platin onsu dokuz yüz yetmiş yedi ve paladyum onsu dokuz yüz doksan dört şeklinde fiyatlandığını sizlere iletebilirim. Onun dışında bugün gelenlerden çok kısa bahsedeyim. Silivri'den Mehmet abi geldi. Bir uca, diğer bir uca gidelim. E, Gebze tarafından Ayşe abla sağ olsun ailesiyle beraber geldi. Emre kardeşim geldi Güngören tarafından. Aynı zamanda Süleyman abi ve ailesiyle beraber yine Şirinevler tarafından geldi. E, kağıda bakmadan söylüyorum. Düşünün arkadaşlar, <laughs> artık insanlarla sohbet ettikten sonra e, daha da alışıyor işin açıkçası. E, valla samimiyetime inanan, güvenenler geliyor. Sağ olsunlar, bir Allah'ın selamını veriyorlar. Ben de mutlu oluyorum. Sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. Her zaman da beklerim inşallah. E, artık zor şartlarda şu aralar videoyu iletmek zorunda kalıyorum. Kusuruma bakmayın. E, inşallah daha da iyi videolar, daha da iyi içeriklerle e, karşınızda olmaya çalışacağım. Ee, öyle söyleyelim. Ee, artık geç bir saatte videoları iletmek zorunda kalıyorum. Ee, umarım yerine buluyordur, ulaşıyordur, yararlı oluyordur. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda bir teşekkürler yazmanız bile bana destektir. Herkese sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa inşallah yarın tekrardan görüşmek üzere.